Genital bölge anatomisinde sonradan yaşanmışlıklarla oluşan en sık karşılaşılan sorunlar rahim ve idrar torbasında sarkma, bağırsak sarkmaları, doğum dikişlerinin açılması, iz kalması, dikişlerin enfeksiyon kapması nedeniyle oluşan kötü yara iyileşmesi, genital renk ve şekil bozukluklarına yol açmaktadır. Tüm bunlar ise kadının kendini beğenmemesi, sonuç olarak psikolojik problemlerle ağrılı cinsel ilişki veya cinsel haz eksikliğine yol açabilmektedir. Her yıl daha fazla yaygınlaşan vajinal estetik operasyonlar ile kadının kendine güveni gelmekte, cinsel hayattaki mutsuzluklarından uzaklaşmakta ve kadın daha iyi bir cinsel psikoloji yaşamaktadır. Vajinal sorunlar en sık zorlu normal doğumlar sonrasında veya doğum sonrası kadının kendine zaman ayıramayıp dinlenememesinden kaynaklı olarak oluşan patolojiler nedeniyle görülmektedir. Bugün artık cerrahi vajinoplasti yerini lazer vajinoplastiye bırakmaktadır. Lazer vajinoplasti işlemi, vajinal kanalın boylu boyunca tümünün sıkılaştırılması, yani rahim ağzından vajen girişine kadar etkili olmaktadır. Bizim yaptığımız cerrahi işlemlerde vajen bölgesinde 3'te 2'lik bölüme kadar ulaşabilmekteydik. Şu anda uygulanan lazer teknolojisinde artık vajinal kanal boylu boyunca tamamen daraltılabilmektedir. Böylece cilt altı dokuda kolajen uyarımı artmakta ve uyarılmayan tek bir nokta kalmamaktadır. Kanal boydan boya daha genç ve dokusal bir yapıya ve anatomiye kavuşmaktadır.